Taşları açtığında taşlar diyor ki Eşhedü en la ilahe illallah ve enneke Muhammed Resulullah. Ben Allah'a şahitlik ederim, Allah'tan başka ilah yoktur. Ve ey Muhammed, sen Allah'ın peygamberisin. Ebu Leheb o kadar gözleri dönmüş ki böyle bir sihirbaz ben görmedim diyor. Yanı başında bir tane keçi görüyor. Sinirden keçinin ayaklarını koparmış. Ve Allah ayet gönderiyor. Tebbet yeda Ebi Lehebin ve teb. Ellerin kurusun ey Ebu Leheb. Zaten ellerin de kurudu. Tarih tekerrürden ibarettir. Allah Ebu Leheb'i bize hikaye olsun diye anlatmıyor. Peygamberin yanında peygambere hakaret eden, hayvanların canını yakan, bugün Ebu Leheb'in torunları Gazze'de Müslümanlara bomba yağdırırken zannetmeyin Ebu Leheb'in başına gelen onların başına gelmeyecek. Allah'a yemin ederim ki yakında onların da ellerinin kuruduğunu Allah bu ümmete gösterecek biiznillah. Kardeşlerim, Efendimiz'den mucize isteniyor. Ne istersiniz diyorlar. Buyur dediler ki şu ilerideki ağacı çağır gelsin. Olmayacak bir şey. Mucize bu ya. Efendimiz işaret etti. Ağaç kökleriyle Resulullah'a doğru geldi. İman öyle bir şeydir ki, lütfen şunu unutmayın. İman öyle acayip bir şeydir ki, eğer iman kocadan kadına geçseydi, hanımına geçseydi, Hazreti Lut'un karısı iman ederdi. Eğer kadından kocasına geçseydi, Asiye annemizin kocası Firavun iman ederdi. Babadan oğula geçseydi eğer şayet, Hazreti Nuh'un oğlu iman ederdi. Oğuldan babaya geçseydi, Hazreti İbrahim'in babası iman ederdi. Ve düşünün, mucizeler görmüşler, ay yarılmış, ağaç yerinden kalkmış gelmiş. Bunun üzerine bir takımları iman ediyor, peygamberimize secdeye duruyor. Efendimiz izin vermedi. Bizim dinimizde Allah'tan başkasına secde yoktur. Şayet Allah kendisinden sonra birisine secde için izin verseydi, kadınların kocalarına secde etmelerini emrederdi. Ama hangi hususta? İslam sınırları içerisinde. Bugün ümmeti Muhammed'in kadınlarının Hazreti Ayşe'den alacağı, Hatice'den alacağı çok şey var. Hazreti Hatice peygamberden on beş yaş büyük. Aynı evin içerisinde yirmi beş sene geçirmişler. Peygambere sekiz kilometre uzaklığa Hazreti Hatice yemek götürüyor. Bugün toplumun kadınlarını nasıl kandırmışlar? Kocasına bir bardak su vermeyi kölelik diye yutururlar. Ama uçakta beş yüz tane erkeğe su vermeyi medeniyet diye bu kadınlara yutururlar. Hazreti Hatice'den alacağımız çok şey var. Hazreti Hatice kocası Resulullah'a yemek götürürken elli yaşlarına gelmiş, evdeki bütün işlerini tek başına yapan Hatice'ye Allah bizzat dünyada selam göndermiş. Hatice annemiz Allahümme entesselam diyerek cevap vermişti.
Kardeşlerim, İslam sınırları içerisinde bir kadın kocasına itaat etmek zorundadır. Bir erkek karısına zulmedemez. Haksız yere ona bağıramaz. Kadın kocasına, koca da karısının birbirlerinin cennet biletidir. Mekke-i Mükerreme Allah'ın yemin ettiği beldedir. Sonra sıra Medine'ye geliyor. Medine Mekke'ye nazaran biraz daha tehlikeli. Neden biliyor musunuz? O kadar hassas ki orada Resulullah yatıyor sallallahu aleyhi ve sellem. Adamın biri Medine'ye gitmiş de Medine'de bir ayran içmiş. Ne demiş biliyor musunuz? Yahu böyle ayran mı olur? Böyle acı ekşi ayran mı olur? O gece Resulullah rüyaya geliyor ve buyurdu ki çabuk Medine'yi terk et buyurdu ona. İkinci gece aynı rüya. Üçüncü gece aynı rüya, anladı ki bu işte bir hikmet var ve adam Medine'yi terk etti. Medine aşıklar yurdu. Medine eski ismi Yesrib. bin beş yüz yıllık bir şehirdir Medine. Eski ismi Yesrib, Hazreti Muhammed Aleyhissalatu vesselam Yesrib'i Medine diye çeviriyor. Ahmet İbni Hanbel diyor ki Peygamberin Medine'yi Yesrib isminden Medine diye çevirdikten sonra Medine'ye Yesrib demek caiz değil. Kardeşlerim, Hazreti Muhammed Aleyhisselam bir şehrin adını değiştirmiş. Sen de adını değiştirmek zorundasın. Adını muvahhid, adını mücahit, adını mücahide, adını Allah yolunda koşturan bir yiğit olarak değiştirmek zorundasın. Peygamberimizin bulunduğu şehir Medine-i Münevvere. Öyle ki daha Medine'ye gitmeden insan kendini toparlamaya başlaması lazım. Osmanlı ecdadımız zamanında peygamber sevdalısı bir şair var. Bu gecenin böyle kuvve-i maneviyası olsun. İsmi Nabi. Bu şair peygamber şairi. Şiirler yazıyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme Medine-i Münevvere'ye gidecekler birkaç tane devletin verdiği paşayla. Bunlar yola çıkıyorlar. Kardeşlerim ta Suriye taraflarına geliyorlar geceleyin. Paşalar uyuyor ama şair Nabi'nin gönlündeki ateş onu uyutmuyor. Eğer bu geceye ait bir söz istiyorsanız bu gecenin sözü şudur. Sevdiğiniz o kadar seveceksiniz ki davanız o kadar büyük olacak ki rüyalarınıza girecek. Bir adam davasını rüyasında dahi görmüyorsa ona dava adamı demezlermiş. Şair Nabi bakıyor ki paşalardan birisi ayağını Medine tarafına uzatıyor. Hemen paşaya ayaklarını topla da diyemez. İçinden bir an ona bir ilham gelmiş, şiir yazmış ve hemen şiiri başlamış mırıldanmaya. Sakın terki edepten kuyu mahbubu hudadır bu.
Nazargâh-ı ilahidir. Makamı Mustafa'dır bu. Müraat-ı edep şartıyla gir Nabi bu dergaha. Metaf-ı kutsiyandır, bu segah-ı enbiyadır bu. Yani manası burası basit bir yer değil. Edebe riayet et. Allah'ın nazar ettiği bir yerdir. Meleklerin tavaf ettiği, peygamberlerin gelip de eşiğine yüz sürdüğü Hazreti Muhammed'in makamıdır burası sallallahu aleyhi ve sellem. Hemen paşa gözünü açıyor. Diyor ki sen bu şiiri ne zaman yazdın? Vallahi diyor şimdi yazdım. Tamam diyor, bu şiiri lütfen kimseye söyleme. Ve birkaç günlük yolculuktan sonra Medine'ye giriyorlar. Lütfen dikkat edin. Sabah namazına yarım saat kalmış Medine'ye girdiler. Baktılar ki Medine müezzinleri sabah ezanından evvel her yerde bir kaside, bir beyit okunuyor. Kaside ne biliyor musunuz? Sakın terk edepten kuyu mahbubu hudadır bu. Nazargâh-ı ilahidir, makamı Mustafa'dır bu. Muraat-ı edep şartıyla gir nabi bu dergaha. Metaf-ı kutsiyandır bu segâh-ı enbiyadır bu. Nabi şaşkın, paşa şaşkın.